Edirne'de 40'ı aşkın kahvehane ve kıraathanenin bulunduğu Kıyık Caddesi bugünlerde iş yerlerinin kapanmasıyla en tenha günlerini yaşıyor. Barutluk Mahallesi Muhtarı Zeki Yaşagör, kahvehane ve kıraathanelerin kapanmasını sağlık açısından desteklediklerini ancak esnafın zor günler geçirdiğini belirtti. Yaşagör, esnafın kullandığı krediler gözden geçirilerek yapılandırma yapılırsa iyi olur dedi.
Son zamanlarda Türkiye genelinde olduğu gibi özellikle elimizde de korona vakalarında çok fazla artış yaşanmakta. Edirne'de Türkiye genelinde ilk sıralarda yer almakta. Tabii bunun çeşitli etkin nedenleri var. Sizin de söylediğiniz gibi Edirne merkezde kıraathane işletmeciliği olarak en fazla bizim semtimizde Kıyık Caddesi'nde işletme bulunmaktadır. Tabii bu işletmelerin kapanması sağlık açısından tabii ki destekliyoruz. Yapılması gerekir. Ama bu esnaf arkadaşlarımızın da çok zorlu günler yaşıyor. Ben aynı zamanda esnaflık da yaptığım için bu arkadaşlarımız gerçekten çok zor durumda. Maddi durumlarında, ödemelerinde çok sıkıntı yaşanıyor. Bunların kullandığı kredilerde tekrar bir gözden geçirilerek yapılandırma yapılırsa iyi olur diye düşünüyorum. Bu arkadaşlarımızın şu anda yaşadığı sıkıntılar, zorluklar hepimize yansıyor. Biz de üzülüyoruz. İnşallah bunlarla ilgili tekrar ülke genelinde ve bizim Edirne genelinde esnaflar odaları olarak bu yapılandırmaların bir an önce yapılmasını, tekrar gözden geçirilmesini rica ediyoruz. Kıyık Caddesi üzerinde ben 1994 yılından beri muhtarlık yapıyorum. Yaklaşık 40'a yakın işletme bulunmaktadır.